Her şey bir tesadüf mü yoksa gizlenmiş bir gerçek mi? Tarih boyunca iz bırakmış birçok dahi, sanatçı ve ikon. Hepsinin ortak bir noktası var. 27 yaşında hayata veda etmeleri. Kurt Cobain, AmyWinehouse, JimiHendrix, Janis Joplin, Jim Morrison. Onları tanıyoruz, şarkılarını ezbere biliyoruz. Ama garip olan şu, bu sadece birkaç sanatçı ile sınırlı değil. 1800'lerden bugüne kadar 27 yaşında ölen ünlülerin sayısı şaşırtıcı derecede fazla. Bu bir rastlantı mı yoksa sandığımızdan daha büyük bir gücün eseri mi? Ezoterik öğretilerde 27 sayısı kutsal bir dönüşüm noktası olarak geçer. Numerolojide ise 2 ve 7 sayısının toplamı 9'dur. 9 tamamlanmayı temsil eder. Bazıları bunun mistik bir sayı olduğunu ve belirli insanların kaderinin bu yaşta mühürlendiğini söylüyor. Kimileri ise bunun büyük bir gizli örgütün parçası olduğunu iddia ediyor. Ancak az sonra duyacaklarınız fikrinizi değiştirebilir. Garip bir şekilde ABD hükümetinin gizli belgelerinde 27 sayısı sıkça geçiyor. 27 kod adlı deneyler, açıklanmayan projeler ve daha fazlası. Hatta bazı eski CIA dosyalarında 27 şifreli bir sembol olarak kullanılıyor. Rastlantı mı yoksa perde arkasında bir güç var mı? 27'ler Kulübü'nün ilk gizemi Robert Johnson. Blues müziğinin en büyük efsanelerinden biri. Kısa yaşamına onlarca unutulmaz parça sığdıran, sesiyle ve gitarıyla müziğe yön veren gizemli bir adam. Ama onun hikayesi sıradan bir müzisyen hikayesi değil. Hakkında anlatılan efsaneler, ölümüne dair ortaya atılan teoriler ve şeytanla yaptığı anlaşma söylentileri onu 27'ler Kulübü'nün en mistik figürü haline getirdi. Johnson'ın şeytanla bir yol ayrımında karşılaşıp ruhunu ona sattığı anlatılır. Karşılığında olağanüstü bir gitar yeteneği kazandığı söylenir. 1990'da yapılan bir araştırmaya göre Johnson'ın gitarı gerçekten de alışılmadık bir şekilde akortluydu. Onu kendi başına gitar akordunu yaparken gören olmamıştı. 16 Ağustos 1938'de çalıştığı barın sahibi tarafından zehirlendi. Öldüğünde sadece 27 yaşındaydı ve böylece 27'ler Kulübü'nün hikayesi başlamış oldu. Brian Jones. Brian Jones, Rolling Stones'un kurucularından biri olarak rock tarihine damga vurdu. Ancak grubun yükselişiyle birlikte uyuşturucu ve alkol bağımlılığı artarak onu dışlanmış bir figür haline dönüştürdü. 2 Temmuz 1969 gecesi Sussex'teki evinin havuzunda boğulmuş halde bulundu. Resmi olarak kazara boğulma denildi ancak ölümünden yıllar sonra yakın çevresindeki insanlar onun cinayete kurban gittiğini iddia ediyor.
JimiHendrix 18 Eylül 1970 sabahında 9 adet uyku hapı içtikten sonra Londra'daki otel odasında kusmuğunda boğularak öldü. Ambulans çağrıldığında vücudu çoktan soğumuştu. Kız arkadaşı onun hala hayatta olduğunu iddia ederken olay yerine gelen sağlık ekipleri çoktan öldüğünü söylemişti. Janis Joplin 4 Ekim 1970'te Los Angeles'taki otel odasında aşırı doz ve eroin nedeniyle öldü. Ölmeden önce sigara almak için lobiye indi ve döndüğünde her şey sona erdi. İlginç olan şu ki o günlerde piyasadaki eroinin normalden çok daha güçlü olduğu ve birkaç kişinin daha aynı dozdan öldüğü ortaya çıktı. Bu bir suikast miydi yoksa talihsiz bir tesadüf mü? Jim Morrison 3 Temmuz 1971 sabahında Paris'teki evinin banyosunda küvetin içinde cansız halde bulundu. Ölümü resmiyete kalp yetmezliği olarak geçti. Ancak otopsi yapılmadı. Morrison'ın ölümüne dair komplo teorileri, aşırı doz iddiaları ve sahte ölüm senaryoları hala tartışılıyor. Kurt Cobain 5 Nisan 1994'te Seattle'daki evinde kafasına ateş ederek intihar ettiği açıklandı. Ancak otopsi raporlarına göre kanındaki eroin miktarı bilincini kaybedecek kadar yüksekti ve tüfeği kullanabilmesi şüpheli görünüyordu. Cinayet teorileri, çelişkili ifadeler ve intihar notundaki gariplikler Cobain'in ölümünü bir muamma haline getirdi. AmyWinehouse 23 Temmuz 2011'de Londra'daki evinde aşırı alkol tüketimi sonucu öldü. Ölümünden haftalar önce alkolü bırakmaya çalışmıştı. Ancak aniden yeniden içmeye başlamıştı. Otopsi raporlarına göre kanındaki alkol seviyesi ölümcül sınırı çoktan aşmıştı. Tüm bu isimlerin 27 yaşında ölmesi bir tesadüf mü yoksa bilinmeyen bir güç tarafından yönetilen karanlık bir döngü mü? 27'ler Kulübü'nün sırrı hala çözülebilmiş değil. Bu bir rastlantı mı, bir kehanet mi yoksa çok daha büyük bir gerçeğin sadece küçük bir parçası mı? Yorumları sizlere bırakıyorum.